Merhaba arkadaşlar. Bu videoda okey oynamayı bilmeyen arkadaşlara okey öğretmeye çalışacağım. Gördüğünüz gibi burada on bir, on bir, on bir yan yana koymuşum ben. Bunlar gördüğünüz gibi aynı rakamlar ama ayrı renkler. Mesela bu on biri alıp buraya koyamazsın. Koyarsan olmuyor. Niye olmuyor? Niyesini ben de bilmiyorum. Öyle yapmışlar oyunu. Neyse, bu üç tane sayıyı yan yana getirince burası tamamlanmış oluyor. Buraya daha karışmıyorsun. Sana başlangıçta taş veriyorlar. Sana taşları yan yana diziyorsun ve oyunun galibi olmaya çalışıyorsun. Oyunun amacı budur. Şimdi gelelim diğer işe. Burada üç, dört, beş yan yana koymuşum. Bunlar aynı renkler ama ayrı sayılar gördüğünüz gibi. üçten sonra dört gelir, dörtten sonra beş gelir hesabı. Bu arada bittim ama bitemiyorum. Niye bitemiyorum? Çünkü taş yok atacak. Neyse, bu sayıları yan yana koyuyorsun. En son elinde bir tane taş kalınca taşı alıp buraya atıyorsun. Bu arada buradaki sayı jokerin ne olduğunu gösterir. Mesela burada dört var. dördün bir üstü beştir. Yani dördün bir üstü joker oluyor. Böyle boktan bir şey işte. Al bak, bittim. Tırt. Heh. Yeniden başladı oyun. Size taşları verdiler. Siz böyle diziyorsunuz hemen. dört, beş, altı, üç, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunları böyle dizdikten sonra diğerlerine geliyorsun. yedi, yedi, yeşil ve yedi, yeşil yedi veya mavi yedi olarak bir taşın gelmesini bekliyorsunuz. on, on bir. Aa, yeşil yedi geldi. Bunu oraya koydun. Sonra bu birleri yan yana koyuyorsun. Bunu böyle atıyorsun. Çok boktan bir oyun. Niye oynuyorlar ben de bilmiyorum. Enteresan. Şimdi burada bu elin dönmesini bekliyorsun. Sen ona taş atıyorsun. O ona atıyor. O ona atıyor. Sonra sana atıyor. Diyorsun ki sen niye bana taş atıyorsun? Pezevenk deyip buraya taş atamıyorsun mesela. Lan taşı aldın tay buraya atamıyorum. İlla buraya atacağım. Niye oraya atacağım ben de bilmiyorum. Niye oraya atamıyorum? Onu yapana sormak lazım.
Buradaki sayı joker. Mavi on iki, yani burada on bir varsa mavi on iki jokerdir. Burada yazan sayının bir üstü sayı joker olarak sayılıyor. En son bütün taşları dizdikten sonra, üçledikten veya dörtledikten veya beşledikten sonra elinde son kalan taşı buraya atıyorsun ve bitiyorsun. Bitince ne oluyor? Oyunu kazanmış oluyorsun işte. Bu arada video çok boktan <laughs> oldu, kusura bakmayın, ilk kez video çekiyorum. Taşı bekliyorsun. Ya bunlar yavaş oynuyor. Sen diyorsun ki hızlı oynayayım lan. Şimdi kesin söver bunlar bana. Piçtir çünkü bunlar. Ha, pezevenk kazandı bile. Bu arada kızmış, pezevenk diyeme, demeyelim. Ayıp olur. Ha, piçin teki oyundan kaçıyor, sonra mal gibi bekliyorsun da böyle. Hiç oynamaya değmez bir oyun yani. Boşuna oynamayın, ne işiniz var. Merhaba arkadaşlar. Bu videoda okey oynamayı bilmeyen arkadaşlara okey öğretmeye çalışacağım. Şimdi gördüğünüz gibi burada on bir, on bir, on bir yan yana koymuşum ben. Bunlar gördüğünüz gibi aynı rakamlar ama ayrı renkler. Mesela bu on biri alıp buraya koyamazsın. Koyarsan olmuyor. Niye olmuyor? Niyesini ben de bilmiyorum. Öyle yapmışlar oyunu. Neyse, bu üç tane sayıyı yan yana getirince burası tamamlanmış oluyor. Buraya daha karışmıyorsun. Sana başlangıçta taş veriyorlar. Sana taşları yan yana diziyorsun ve oyunun galibi olmaya çalışıyorsun. Oyunun amacı budur. Şimdi gelelim diğer işe. Burada üç, dört, beş yan yana koymuşum. Bunlar aynı renkler ama ayrı sayılar gördüğünüz gibi. üçten sonra dört gelir, dörtten sonra beş gelir hesabı. Bu arada bittim ama bitemiyorum. Niye bitemiyorum? Çünkü taş yok atacak. Neyse.